Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Borsa İstanbul'un kapanış itibariyle genel değerlendirmesini yapmak istiyorum. Ayrıca yurt dışı piyasalara da şöyle bir bakalım. Doların seyrine de bir değerlendirme yapalım. Bu hafta özellikle kritik de bir hafta. Merkez Bankası'nın faiz kararı beklenirken doların hareketleri neler yapabilir onu değerlendirelim. Öncelikle borsayla başlayalım arkadaşlar. Borsada ne görüyoruz diye bir değerlendirme yapalım. Borsanın günlük seyrine bakıldığında son dönemde kırmızı mumların her ne kadar her gün yeşil kapatmaya çalışsa da böyle bir çaba içerisinde olsa da kırmızı mumların görüldüğü dikkat çekici arkadaşlar. Yani bir yorgunluk işareti var. Bir kama şeklinde bir çıkış var. Ortalamalardan saptı. Dikkat ettiyseniz şu ortalama her ne kadar yukarı evrilse de o ortalamanın bir sınanmaya ihtiyacı var. Onu söyleyelim. Direnç noktası olarak ise 2177 süper trend bölgesi direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Ama burada en önemli direnç noktası aslında şu anda bulunduğu yer olan 2100, 2120, 130 bölgesi olduğunu belirtelim. Şu bölge yani. Bu bölge oldukça kritik yer diye belirtelim. Bizim endeksin bu bölgelerindeyken özellikle 1700-1800 hattındayken beklentimiz olan 2050 ve fake olarak 2100 dediğimiz noktaya bugün itibariyle temas ettik arkadaşlar. 2100 bölgesi görülmüş oldu. Bugün gün içerisinde gerek WhatsApp grubundan gerekse derste, Zoom dersinde anlattığım şekilde 2100 bölgesinin bizim fake daha önceden bir ay önceden belirtmiş olduğumuz fake bölgesi sınandı ve değdi. Şu anda senaryolar belirlediğimiz, daha doğrusu beklediğimiz şekilde hareket ediyor. Onu belirtmek istiyorum. Böyle bir ayı kanalı içerisinde bir seyir izleniyor endekste. Ve bugün mum itibariyle bakıldığında açılan pozitif bir açılış, gapli bir açılış, fakat günün sonunda günün en dip noktasında kapanışla karşılaştık. Bazı tahtalar, özellikle bankacılık tahtalarında pozitif seyir oldu. Ancak orada da formasyonun tamamlanmadığı dikkat çekici. Sanayi tahtalarında ise özellikle bazı büyük sanayi tahtalarında realizasyon oldu. Endeksin genel seyir itibariyle her ne kadar artı kapatsa da bir yorgunluk ve zayıf kapanış olduğunu belirtmekte fayda var. Yani pozitif bir başlangıç fakat negatif bir bitiş. Bu hafta içerisinde yatay bant hareketleri görülür diye tahmin ediyoruz. Ancak kanalın ayı kanalı olduğunu ve bir düzeltmeye işaret ettiğini belirtmek istiyorum. Tabii bugün olur, yarın olur, öbür gün olur, onu tam olarak kestiremiyoruz, onu bilemiyoruz zamansal olarak. Ancak bir realizasyonu işaret ettiğini ve önemli destek hattının 1990 olduğunu, onun daha da altında 1950 ve 1900 hattının önemli destekler olduğunu da aşağıda belirtelim. Yukarıda direnç noktası olarak 2100, 2150 ve 2170, 2180 ve 2200 diyelim düz olsun. 2200 bölgesinin, 2100 ve 2200 bölgesinin önemli dirençler olduğunu ayrıca belirtelim. Şu an için 2100'ün üstünde bir kapanış yapamadık. 2100'ün üzerinde aslında bir tutunma da gerçekleştirmiş değil endeks. Dolayısıyla biz daha çok temkinli olunması gereken döneme girildiğini belirtelim. Tahtaların özellikle çok son dönemde ciddi atak yapmış olan tahtaların realizasyona hazırlandığını ve hatta gün içerisinde realize olduklarında söylemekte fayda var arkadaşlar. Yurt dışı piyasalar ne durumda? Şu anda mesela Dow Jones'tan bakalım. Dow Jones'ta durum nedir? Dow Jones'un günlük grafiğine bakıldığında bir zayıf sinyal olduğu ve zayıflama olduğu, daha doğrusu süper trende vurdu. 21 EMA'nın altında kaldı günlükte. Süper trende vurdu. Oradan 2 gündür destek buluyor. Ancak ben orta vadede bu süper trendin kırılacağını ve aşağı eğilimlerin devamını bekliyorum arkadaşlar. Onu belirteyim. Sadece şuradaki 21 EMA bölgesi 36.100 bölgesi geçilecek olursa bir V için 36.500'e doğru tekrar bir tepki hareketiyle karşılaşabiliriz. Çok da beklemiyorum ama böyle bir tepki hareketiyle yukarı eğilimlerde 21 EMA'nın üstünde karşılaşacağımız yer neresidir diye sorarsanız cevap olarak 36.500 olduğunu söyleyebiliriz. S&P grafiğine de bakıldığında da orada da yine bir zayıf seyir var. Cuma günkü gelen pinli ve yukarı tepkili ataktan sonra bugün daha çok sindirme ve aşağı eğilim ve yatay bant hareketleri görülüyor. Bu bölgede de ben maksimum 1720'ye kadar gelebilecek olan bir atak, bir tepki hareketiyle karşılaşabileceğini ancak buranın satış fırsatı olarak değerlendirip tekrar 4600, 4500 ve daha sonra da 4400 lira doğru, yani şu bölgeye doğru bir geri çekilme orta vadede beklediğimi ifade etmek istiyorum. Dolayısıyla bu dünya piyasalarının bir risk içerdiğini de belirteyim. Nasdaq yükselen trendini kırdı arkadaşlar ve yükselen trendinin üstüne atma çabası içerisinde. Tepki gelecek olursa burada da 15.900 yükselen trend direnç noktası 21 EMA'nın olduğu yer olarak karşımıza çıkacak. Ancak yükselen trend hattının içerisinde ve onay mahiyetinde bir tepki ondan sonraki süreçte bu hattın C dalgası şeklinde tekrar 14.500'lere doğru bir geri çekilmeyle karşılaşacağımızı tahmin ediyorum. Bu arada DAX'a bakıldığında DAX her ne kadar yukarı eğilim olsa da ve pozitif bir durum görülse de DAX'ta ben realizasyonun geleceğini ve 15.000 rakamlara doğru DAX'ta bir geri çekilme olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bitcoin'de bugün %2'ye yakın bir geri çekilme söz konusu. Gün içerisinde atmış olduğumuz sabah yapısal analiz modelinde atmış olduğumuz videoda olduğu gibi ben orada belirttiğimiz gibi buradaki hareketin tepki hareketi mahiyetinde 45 binli 47 binli rakamlara gidebileceğini ancak bundan sonraki süreçte onun sadece o tip hareketlerini sadece satış fırsatı olarak değerlendireceğini ve orta vadede bu formasyon tamamlandıktan sonra hareketin 35 binli rakamlar, 30 binli rakamlar ve hatta trendin alt hedefleri olan daha orta uzun vadede 20 binli rakamları bile hedeflenebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şuradaki formasyonun boyutlarına dikkatlice bakacağız. Şuradaki yükselen hattı kırdık. Burada büyük bir formasyon oluşturuyor. Bu formasyonun boyutlarına dikkatlice izleyeceğiz. Özellikle 40 bin rakamının kırılması satışların sertleşmesine ve buradaki hedef mahiyetinde aşağı bölgenin yani 20 bin rakamın görülme ihtimalini gündeme getirecektir.
Ons altına bir bakacak olursak ons altında büyük formasyonda büyük bir bayrak yapısı içerisinde olduğunu, ons altının genelde yükselişlerinin sert hızlı, düşüşlerin ise daha çok yatay bantta ve bayrak şeklinde olduğunu belirtelim. Ve uzun yıllar, yaklaşık 2 yıldır ons altında bir formasyon tamamlama süreci var ve bu formasyon tamamlama sürecinin sonlarına doğru geldiğimizi belirtelim. Ve özellikle 1750 ve 1850 arasının formasyonun sıkışma noktası ve karar noktası olacağını, 1850'nin kırılması ile 1900, 1950 ve 2000'i geçildikten sonra da 2500 rakamların hedefleneceğini belirteyim. Olası negatif senaryolarda 1700 önemli bir destek hattı olarak çalışacaktır. 1700'ün altını da çok beklemediğimi belirteyim. Gümüşte de 23.000'in üzeri özellikle pozitif olarak değerlendirilir. 23'ün üzeri önemli destek hattı 22 olarak takip edilebilir. Daha önce 21'e doğru gelen pinli hareketlerden sonra gümüşte güçlü tepkiler geldi. Bu güçlü tepkilerle karşılaştık ve yukarı eğilim hız kazanarak devam etti. Tepki mahiyetinde ben 25.000, 26.000, önce 24.000, 25.000, 26.000, 26'lı rakamların düzeltiyorum. Buraların görüleceğini düşünüyorum ve buradaki formasyonun 26'ya doğru hareket edeceği şeklinde değerlendirmelerde bulunuyorum arkadaşlar. Yani gümüş ons ve gümüş altında pozitif olduğumu, geri çekilmelerin alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini ve bir yatırım tavsiyesi olmadan bu bölgenin bir taban oluşum bölgesi olduğunu belirteyim arkadaşlar. Dolardaki seyre bakacak olursak dolarda gün içi eksi bir kapanış söz konusu, 13.40'lara doğru bir dolarda geri çekilme söz konusu oldu faiz kararı öncesinde. Şu anda gördüğü seviye itibariyle gördüğü seviyenin biraz üstüne attı. Pinli, bakın pin bıraktı. Akşamın geç saatlerinde işte pinli hareketler. Fakat esas rakam işlem gördüğü yer ise 13.44'lü seviyeler. Burada oluşabilecek tepki hareketlerinin yine satış fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini, özellikle 14.000 rakamının önemli olduğunu ve burada bir obo çalışması olduğunu, buradaki formasyonun da bir sat formasyonu olduğunu düşünürseniz 12'li yukarı gelen hareketlerden sonra gelebilecek tepki hareketlerinden sonra 14'lü rakamlardan sonra 12'lere doğru bir geri çekilmeyle karşılaşacağını, buradaki yapının sata döneceğini ve daha aşağı noktalarında bu vaziyette hedefleneceğini düşündüğümü belirtmek istiyorum. Yani dolarda daha çok eğilimin aşağı yönlü olacağı şeklinde şu formasyonu değerlendireceklerdir. Önce 12'li rakamlar, önce 13'lü rakamlar, sonra 12'li rakamlar, daha sonra ise uzun vadeli yükselen hattı olan 11 ve 10'lu rakamlara doğru da aşırı satım bölgesine doğru da bir geri çekilmeyle karşılaşabileceğini belirteyim ki bu rakamları bize çok yabancı değil, gördük arkadaşlar. Yani bu rakamları da geri çekilmelerde sınadık. Gelen sert hareketinin bir sınaması şeklinde. Bundan sonraki süreçte de 12 ve 11 özellikle önemli destek hatları olarak hedeflenecek geri çekilme noktaları olarak belirteyim. Yukarılarda yukarı gelecek olan ilk hareketin fake olacağını, 14.000 üzerinde tutunmanın çok da gerçekleşmeyeceğini düşündüğümü belirtmek istiyorum. Sonuç olarak arkadaşlar piyasalarda, borsada özellikle bir realizasyon, borsa ile beraber dolarda da bir realizasyon, yurt dışı piyasalarda negatif seyir, ons altın ve ons gümüşte bunların paralelinde az da olsa bir geri çekilme, fakat ondan sonraki süreçte özellikle altın ve gümüşte yukarı eğilimlerin devamı. Önümüzdeki yılın sonraki süreçlerinde ise hem bizim piyasamızda, bizim borsamızda hem yurt dışı piyasalarda taban oluştuktan sonra özellikle pozitif seyrin tarihi zirve noktalarını görecek şekilde pozitif seyrin devam etmesini beklediğimi 2022 yılı beklentileri videomuzda belirttiğimiz gibi ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Tabii biz bu değerlendirmeleri yaparken paylaşımlarımız tamamen eğitim amaçlıdır. Zoom derslerinde de her akşam yapmış olduğumuz Zoom derslerde de bunları belirtiyoruz. Günlük analizlerimizde sadece bahsettiğimiz grafik nasıl okunur, destek dirençleri nasıl belirlenir, hedefler nedir, orta uzun vade hedefleri nasıl belirleriz, yapısal analiz modeliyle analizlerimize nelere dikkat ederiz, trendler ne kadar önemlidir ve yapılar neyi gösterir bize, fiyatlar başarılı bir şekilde daha oluşmadan öngörülebilir mi? Bunların teorisini oluşturmaya çalışıyoruz. Pratikte de analizlerimizde bu gerçekleştirmeleri izliyoruz arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Söylediklerim tekrar söyleyeyim. Yatırım tavsiyesi genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum.